Bugüne kadar birçok kentsel dönüşüm projesini hayata geçiren Karatay Belediyesi, 41. Toplu Konut Hamlesi olan Akıncı Park Toplu Konut Yapı Kooperatifi projesini de kamuoyuna açıkladı. Karakulak Mahallesi'nde hayata geçirilecek proje için bütün çalışmalar tamamlandı. Karatay Belediyesi öncülüğünde kurulan kooperatife üyelik başvuruları akincipark.karatay.bel.tr internet adresi üzerinden 5-9 Nisan tarihleri arasında alınmaya başlanacak.
24x11 ama aşağıda dükkanlar olduğu için.
Kooperatifin yönetim kurulu üyeleriyle kameralar karşısına geçen Belediye Başkanı Hasan Kılca, Karatay'ın konumu ve derin tarihi geçmişiyle Konya'nın ve bölgenin köklü yerleşim alanlarının başında geldiğini belirtti.
Yeşil kuşaklarından yenilenen cadde ve sokaklarına, sosyal donatılarından ferah yaşam alanlarına kadar bugüne ve yarına hitap eden yatırımları hemşehrilerimizin desteğiyle sahaya yansıtıyoruz.
Bugün ilçemizin neresine bakarsanız orada devam eden veya tamamlanmış bir çalışmamızı görürsünüz diyen Başkan Kılca, Karatay Belediyesi'nin toplu konut zincirine yeni bir halka daha eklediğini vurguladı.
İlk duyurusunu yapıyor olduğumuz yeni toplu konut hamlemiz bu alanda belediyemizin öncülüğündeki 41. çalışma olacak. Karatay'ımızın düzenli şehirleşmesi, yeni yapılaşmanın hızlandırılması, hemşehrilerimizin daha konforlu, ferah bir donatıyla zenginleştirilmiş yaşam alanlarına kavuşması adına Karatay Belediyesi olarak Karatay Akıncı Park Konut Yapı Kooperatifi'nin kurulmasına öncülük ettik. Karatay'ımıza ve Konya'mıza hayırlı olmasını diliyorum.
Belediye öncülüğünde bugüne kadar 21.092 daire üretildiğinin altını çizen Başkan Kılca, Akıncı Park Kooperatifi hakkında da bilgi verdi.
Karatay Akıncı Park toplu konut çalışmamız konum olarak Karakulak Mahallesi, Büyük Kumköprü Caddesi ve Sarı Cami Sokak kesişiminde yer almaktadır. 27.053 metrekarelik kentsel dönüşüm alanında yer alan projemiz 3+1 ve 2+1 olmak üzere toplamda 252 daireden oluşan projemizi 20.000 metrekarelik yeşil alan ile çevreliyoruz. Site içerisinde ise spor alanları, peyzaj düzenlemeleri, park ve dinlenme alanları ile kapalı otoparklar bulunuyor. Karatay Belediyesi olarak her biri 6 kat olmak üzere 11 bloktan oluşan Karatay Akıncı Park Toplu Konut Projesi ile bu bölgede az olan yapılaşmaya katkı sağlamış oluyoruz. Bunun neticesinde ise bölgede oluşacak yeni cazibe alanı özel girişimcileri de özendirecek ve dönüşüm hızlanmış olacak.